Alemlerin Rabbi Allah, yaratılanlar, Allah'ın insanı hidayete daveti, dünya hayatı ve insanın imtihanı, ahiret ve ahvali, Kur'an'ın içeriğinde yer alan konular ve bu konuları ihtiva eden tüm ayetler, İslam geleneğinin köklü mirası ve günümüz tefsir birikiminin bir araya gelmesiyle açıklanıyor. Hayat Rehberi Kur'an'da bu hafta Doçent Doktor İlhami Günay'la Hazreti Adem'le eşinin yaratılışı ve insanın yaratılışı konusunu konuşuyoruz. Hayat Rehberi Kur'an, Cumartesi saat on dokuz otuzda Diyanet T V'de.